Eurobond, devlet ya da şirketlerin kendi ülkeleri dışında kaynak sağlamak amacıyla uluslararası piyasalarda yabancı para birimleri üzerinden satışa sundukları genellikle uzun vadeli borçlanma aracıdır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleri sonucunda bu alanda 580 milyon dolarlık kaynak elde edildi. Böylece ülkemize de ciddi miktarda döviz girmesi sağlandı. Peki bu ihracat İstanbul'a ve İstanbul halkına nasıl yansıyacak? 580 milyon dolarlık finansman müjdesiyle öncelikle yapımı duran Kaynarca Pendik Tuzla, Kirazlı Halkalı, Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli, Mahmut Bey Bahçeşehir Esenyurt metro hatları tamamlanacak. İsmi geçen metro hatları 2022-2024 yılları arasında hizmete başlayacak. Ayrıca yapımı devam eden birçok metro hattının da hızlıca tamamlanmasını sağlayacak. Böylece İstanbul'da ulaşım alanında büyük bir rahatlama sağlanacak.